Selamünaleyküm. yirmi dokuzuncu yirmi sekizinci cüzdeyiz. Evet. yirmi dokuz hemen geçtim. Ders notlarımız. dokuzuncu ayeti arada atlamışım. O yüzden yan tarafa yazdım öyle. üç tane de kelime. yirmi sekizinci cüzümüz sınıftı. on sekiz oy sandığı. beş yüz elli sekiz de Lale Evi. Eskinü, iskan edin, hünne onları min haysü gücünüzün yettiği kadar e, yerde. Kendi haysü iskan e, olduğu yerde nerede? Sekantüm iskan ettiğiniz yerde onları iskan edin. Boşanmayla ilgili bu sayfa. Zaten talak yani boşanmayla boşanma suresi. Talak suresi bu. Efendime söyleyeyim. Şimdi sınıf olduğu için mecburen hocalarımızla ilgili bir hikaye uydurmamız gerekiyor. Hocamız belli etmese de sınıfta e, sınıftaki taki e, öğrenciler farkındaydı. Eşiyle anlaşamıyordu ve ondan ayrılacaktı. Yani bir dönem daha orada kalacak. O dönemi onun talaktan önceki iddeti olarak düşünün. Yani bir iddet nedir kadın için? E, dört ay on gün, değil mi? Şimdi bu sene bu okuldaki son dönemiydi. Tayin istemiş, kendi ailesinin yanına gidecekti. Hocalarını seven çocuklar onun laleleri sevdiğini biliyorlardı ve ona bir oy sandığı dolusu rengarenk lale soğanı aldılar. Hoca da bundan çok mutlu oldu. Eve vardığında lale mevsimiydi. Bütün bahçeye değil mi? Yani ilkbaharda artık son dönem okulların ilkbahar mevsimi lale zamanı. Lale soğanlarını dikti. Kısa zamanda alıyla moruyla laleler çıktı. Baba evi lale evi oluverdi. Boşanmayla ilgili nasıl e, e, icra, e, boşanma hali nasıl icra edilir biraz inceleyeceğiz burada. Bazı ayetlerimiz var. Gel bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Eskinuhunne min min haythu sekantüm.
Haysu sekantüm. İskan edin onları iskan ettiğiniz yerde, sizin iskan ettiğiniz yerde
Min vücdikum
Vücdiküm, gücünüzün yettiği kadar, vücudunuzun, hani böyle burada nasıl bu kelime yazmıyor? Vücudumun e, kuvvetine kadar yetiyorsa öyle bir ağırlık kaldırdım. Gücünüzün yettiği kadar
ve la tudarruhunne tudarruhunne
zarar vermeyin onlara, onlara zarar vermeyin, sıkıntıya sokmayın. Ne için?
litudayyiqu
Zorlamak, mecbur bırakmak için onlara zora sokmayın.
aleyhin
Aleyhin, aleyh, onlar işte. Onların üzerine bir zorluk getirmeyin, mecbur etmek için, zorlamak için.
ve in kunne
Ve yani künne, şüphesiz
ve in kunne ulati hamlin
eğer o, oldular, e, eğer diyor oldularsa hamile, boşanacak, boşayacak olduğunuz hanımınız eğer ki hamile ise
fe enfiqu aleyhinne
infak edin onlara
hatta yada'na hamlehun
ta, ta ne zamana kadar? Yeza'ne hamlehün, hamileliğini zayi edip bitirinceye kadar. Yani hamileliğini kaybedene kadar diyor zay. Yeza'ne hamlehün. Evet.
fe in erda'na leküm
Rızıklandırırsa leküm, sizin için,
featahunne featuhunne
etühünne, onlara atın. Neyi atın?
ucurahun
Ücurahün. Şimdi İslamiyet'te Ahmet şey var ya, bu kadın bir kadın doğum yaptığında çocuğunu emzirmek mecburiyetinde değil. Hani emziriyorsa o kendi e, hayrına emzirmiş oluyor. Şimdi bu boşanacak, e, çocuğu doğurdu. Eğer diyor sizin için onu emzirirse, şimdi eğer ki kadın emzirmiyorsa babanın üzerine sorumluluk bir süt anne bulmasıdır. Süt anneyi de bulduğu zaman onu hani o nasıl yapar? Onu bir ücret karşılığında yapar. Değil mi? Şimdi e, boşandı eşi artık e, gitti evinde ama o çocuğu emziriyor. Eğer ki o çocuğu senin için emziriyorsa diyor, hani bir süt anneye ücret verdiği gibi oluyor bu. Kendi eşi değil ya artık. Ona o ücreti vermesi lazım. Ücurahün. Onun ücretini verin.
ve temiru beyneküm bima'ruf
Anlaşamıyor. Marufa göre halledin bu işinizi, emrinizi diyor. Ee, ve temiru, bu işinizi beyneküm, aranızda, hani bu ücret mevzusunu, bu işe marufa göre halledin. Diyelim ki orada bir köydesin, üç yüz lira veriliyor. Tamam üç yüz. E İstanbul'dasın, burada bin bin beş yüz ödeniyor. bin bin beş yüz ödemen gerekiyor. Yani o marufa, oradaki örfe göre ödemen gerekiyor parayı.
ve in te'asartum
İsyan olursa, anlaşamazsanız
feseturdi'u lehu أخرى
Üh, öhra. Başka birisi emzirecek, rızıklandıracak çocuğu eğer ki aralarında anlaşamıyorlarsa.
لينفق ذو
İnfak edecek sahibi olduğu ne sahibi? Saadetin. Saadet.
سعة
E, rahatlığı, genişliği e, yerinde, saadeti yerinde. Min
من سعته
saati, saadeti, onun saadetine yetecek kadar bir infakta bulunması gerekiyor zengin için.
وما قدر عليه
Kudreti neye yetiyorsa aleyhi onun
رزقه فلينفق
yunfik, e, rızkına göre e, infakta bulunur.
ينفق مما آتاهم
Atahullah, Allah'ın attığı, Allah'ın verdiği o rızkından infakta bulunur.
آتاه الله.
Hani herkes de zengin değil boşananların.
لا يكلف الله نفسا
E, mükellef etmez Allah nefsi illa ma ataha.
إلا ما آتاها
Attığı kadar, yani Allah'ın verdiği rızık kadar ki Allah o verdiği rızkı kendi biliyor.
سيجعل
Seyec'alehullahu,
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
yapar Allah bundan sonra zoru kolay. Bundan sonra zoru kolay. Yani her işimizde olduğu gibi diyorum, Allah mevzusudur. Hudutlar, sınırlar Allah'ındır. O hudutlar, sınırları çiğneyen kişi hiç kimsenin değil, sadece Allah'ın, Rabbinin sınırlarını, hudutlarını çiğnemiş olur. Çiğnememişse de ona zoru kolay kılar. Devam edelim.
وكأي من قرية قرية
Şimdi burada mevzu değişti artık. Bir kariyeden baş, bahsediyor Allahu Teala. Niceleri kariyelerin ne yaptılar onlar?
عتت عن أمر ربها
Ha, Allah'ın, Rabbinin emrine asi geldiler. Ee, asi de dememiş de azgınlaş, azgınlaştı, çıktı. Atet. Tamam mı? Kariyetin atet an emri Rabbiha. E, atet an emri, emrine Rabbinin ve Resulünün.
ربها ربها ورسله
Allah'ın ve Resulünün emrinden, işinden çıktılar.
فحاسبناها حسابا شديدا
Hesaba çektik onları. Şiddetli bir hesapla diyor onları hesaba çektik. Onlar çıktılar ama hani yakalarını salmadık.
وعذبناها عذابا عذابا نكرا.
Azap ettik onlara. Kerih, nükra diyor. Yani görülmemiş bir azap ile onları da azap ettik. Öyle Allah'a isyan etmek. Diyoruz e, hudutlar Allah'ındır. Hiç kimseye karşı sorumlu değiliz. Kul hakkı, kul hakkı diyoruz. Bile o kul hakkındaki sınırları çizen Allah'tır.
O sınırlar, bütün kurallar, bütün kanunlar, bütün kaideler Allah'ın koyduğu kanunlar, kurallardır ve kul Allah'a karşı sorumludur.
فذاقت وبال أمرها وبال أمرها
Vebale, vebal, emriha, emrine karşı aldığı vebalden bahsediyor. Tat, tadın, zuku gene bak buradaki fezakat, tattılar vebale emriha. O emrin karşılığındaki vebal, o emri çiğnediler ya, onun vebalini tattılar.
وكان عاقبة أمرها خسرا.
Onların e, emirleri, o emir derken onların işleri, onların işlerinin akıbeti oldu hüsran.
أعد الله لهم عذابا لهم
E'addallahu e, vaat etti Allah onlara azaben şediden, şiddetli azabı vaat hazırladı.
عذابا شديدا
E'addallahu vaat etti değil, hazırladı onlar için e, azabı şiddetli.
فاتقوا الله يا أولي الألباب
Allah, korkun Allah'tan ey ulubab.
الذين آمنوا
İman edenler, bak korkun Allah'tan ey uluba, ulubab sahipleri diyelim, ulubab e, ve imanlılar, ey imanlılar, yani biz de korkuyoruz, ulubab sahipleri bizden daha Allah'ın sevdiği kıymetli kulları var, onlar, herkes uyarıldı burada.
قد أنزل الله إليكم ذكرا
E, katiyen indirdi Allah size zikri, Kur'an-ı Kerim'i indirdi, zikir.
رسلا يتلو عليكم
Resul okuyor aleyküm size
آيات الله مبينات
ayetleri mübeyyinati, açık bir şekilde Allah'ın ayetlerini size okuyor Resul ki, bak burayı niçin okuyor? Okuyor Resul de niçin?
ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات
Ee, çıkarmak için, çıkarma, özür dilerim.
من الظلم
Çıkarmak için e, imanlı kimseleri ve amilus salihati, amel yapan salih kimseleri minez nereden çıkaracak?
من الظلمات
Oğluma nazar mı dedi, nedir? Esneyip duruyor bugün. Zulümattan, karanlıktan nereye? Nura.
إلى النور
İle nur, iletecek nura. Bunun için okuyorlar o ayetleri bize.
ومن يؤمن بالله ويعمل
Kim inanmış ise Allah'a, yu'min, mümin gibi düşünün burayı.
يؤمن
Yu'min billahi, kim iman etti Allah'a,
ويعمل صالحا يدخله
amel işledi salih, yudhilhu, dahil edeceğiz onu nereye?
جنات تجري من تحتها الأنهار تحت
Tecrimen tehtihel enharu halidine fiha. <laughs> Bu ayet çok güzel.
Tahtihel enharu halidin fiha.
Devam et. Bu ayeti çizmemize bile gerek yok. Şöyle. Ebede. Devam edelim.
Kad ehsenallahu lehu rizqa.
Allah e, ihs, e, e, ehsenet. İhsan etti Allah rızkın. Kat katiyen. Allahüllezi
Allahu lezî halaka seb'a semavati ve ma ve minel
e, halk etti Allah e, yedi kat semayı ve
ve minel ardı mislehun
arzı mislehün, onun misli gibi, yani o da yedi kat oldu.
yetenezzelul emru beynehunne
E, indiriyor emrini, buyruklarını ikisi arasına, beynehünne, ikisi arasında indiriyor ki
lite'lemu ennallaha ala kulli şeyin kadir şeyin
bilin diyor, bilin ki e, bir kadire kadar geldin mi?
ha kadirun tamam
Kadirun. Orada bir dur. E, bilin ki liya'lemü, bilin ki ennallâhe, şüphesiz Allah ala külli şeyin kadirun. Kadir, her şeye kadirdir ve kadiru ve
kadiru ve ennallaha kad ehada bi kulli şeyin ilma
ehada, ihata etmiştir. Külli şeyi ilmiyle.
ilma.
Kuşatmıştır. İhata etmek, kuşatmak. Kuşatmıştır. Külli şeyi, her şeyi ilmiyle diyoruz. Sadakallahul azim. Bundan sonra gelen zaten hemen iki sayfa. Ee, ne suresiydi burası? Tahrim suresi. Haram. Neden haram ettin ey Resul? Allah'ın sana helal ettiğini zevcelerinin rızası için diye başlıyor. Ee, burası Tahrim suresi zaten iki sayfa. Bu iki sayfayı da tekrar ediyorsunuz. yirmi sekizinci cüzümüz de bitmiş oluyor. Ee, sabırla baştan bugüne kadar takip eden e, takipçilerimize söylüyoruz. Halen bizim yaptığımız bu dersler bir ısındırma dersleridir. E, hafıza tekniklerini anlamaya çalışıyoruz. Arapçayı kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. E, ezber tekniğini bizi kuvvetlendirdiğimiz Arapçadaki sıkıntımız bittiği anda asıl ders başlayacak. Size öyle diyeyim. Çok yavaş gidiyoruz ama bir anda hızlanacağız. Mesela diyelim altı ayda yapamadığımızı bir ayın içerisinde çok daha onun iki mislini bir ay içerisinde yapabileceğimiz seviyeye çıktığımızda hafızlığımız bir anda bitecek Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun.